Ne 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 ne.
Bugün sektöre yeniden bir giriş yapıyoruz ve size Bollywood Smile'ı anlatıyoruz. <laughs> Evet, şimdiye kadar kimsenin duymadı çünkü benim de yeni uydurduğum bir gülüş tasarımı yöntemi. Çünkü baktım herkes bir şey uyduruyor. Dedim ki hocam biz niye?
Niye olmasın?
Sektörde biz de varız. Biz de <laughs> adımızı duyuralım.
<laughs>
Çok fazla şeyin tasarımını duyduk. Saç tasarımı var, kaş tasarımı var. Efendim sakal tasarımı başladı, türban tasarımı var. Yani bu gülüşün nesini tasarlıyoruz? Biraz da bu konudan <laughs> birazcık dem vuralım istedik.
Evet.
Sakal tasarımından ne farkı var gülüş tasarımından? <laughs>
<laughs>
Evet, buradan başlayalım.
En temeli estetik. Her geçen gün estetik beklentinin arttığı ve estetik bakış açısının da yön değiştirdiği, yer değiştirdiği, bazen anlık magazinsel şeylere göre bile farklı isimler aldığı durumda.
Tabii.
O yüzden estetik algısı hep var olacak, hep dönemine göre değişecek ama hastalar her zaman bize bir estetik şeyle gelecek. Bunun adı bazen Bollywood Smile olacak, bazen Hollywood Smile olacak, bazen farklı bir şeyin tasarımı olacak. İşin sonunda hastalar bizden
Çok önemli bir şey hatırladım. Picasso gülüşü diye bir şey vardı. Çok güzel bir yaratıcı.
Picasso.
Bulan arkadaşı tebrik ediyorum. Gerçekten.
Evet, işin sonunda biz de bir şey çıkaracağız galiba. <laughs> Oraya doğru gidiyoruz.
Bollywood iyi. Oturdu.
Bollywood mu?
Bence sektör buna hazır.
<laughs> Hepsinin temelinde bir estetik beklenti var. Ve bizim bunu karşılamamız gerekiyor. Burada hastayla beraber ortak karar vermek. Yani estetik sana göre daha farklı olabilir, bana göre, hastaya göre de farklı olabilir. Burada hasta ne istiyor? Biz hastaya ne verebiliriz ve hastanın çene yapısına, yüz yapısına ve dişlerine göre ne olabilir? Yani hepsinin ortak bir noktada buluşması lazım ki işin sonunda mutlu bir şekilde ayrılalım.
Tabii.
Bazen hastalar bizden daha farklı uç şeyler de isteyebiliyor. Biz ister istemez hatta şu anda güncel teknolojilerle en sondaki tasarımı da görebiliyoruz. Bunu hastaya sunabiliyoruz ve biz birçok vakada yaptığımız için işin sonunda da az buçuk nasıl bir şey canlanacağını da görebiliyoruz. Her zaman da hastanın istediği de olmuyor. O yüzden bu optimumu yakalayıp ortak bir noktada buluşmak en güzeli, en sağlıklısı olacak diye düşünüyorum.
Evet.
<clears throat>
Burada ben Berk hocama sormak istiyorum. Hocam ben şimdi bir hastayım. Geldim. Dedim ki hocam bana bir gülüş tasarımı kaç olur? Bir anlat Allah'ını seversen. Ne kadar olur? Bana kaç olur? Bir <laughs> onunla ilgili.
Hocamın giriş yaptığı gibi şimdi Bollywood Smile dedik. Bollywood'da birazcık daha işler karambole ilerliyor bence. Hani perdeye dolanırlar, ölürler.
Aynen. <laughs>
Saçma sapan bir sinek gelir, ortalığı komple dağıtır gider. Öyle bir şey değil. Yine hocamın bahsettiği gibi belli kriterlere göre biz bu gülüş tasarımını yapıyoruz. Yüze nasıl oturuyor dişler vesaire, yüz nasıl, hastanın profili nasıl, birazcık onlara dikkat ediyoruz. Tabii yine hastayla hep iletişim halinde kalıp hastanın beklentisine ona da yanıt olacak şekilde ilerliyoruz. Bazen küçük beyazlatmalar yapıyoruz vesaire.
Hı hı. Bu arada kanalı yeni açanlar için söylüyorum. Bollywood Smile diye bir şey yok. Biz tamamen espri amaçlı bunu söyledik. Şimdi internetten Google'da aramaya başlarsanız <laughs> böyle bir şey yok.
Hani ben <laughs>
Öncelikle onu söyleyelim. Estetik dedi Burak Hocam. Estetikte şöyle bir durum da var. Yani biz neye estetik diyoruz? Estetik Yunan mitolojisinden gelen. Şimdi estetik kavramına biz baktığımız zaman belli oranları bizim gözümüz arıyor. Gözlerin birbirine mesafesi, burnun işte buradaki konumu, dudakların genişliği, açıklığı, kalınlığı, bunun içerisinde dişlerin göründüğü miktar, işte bunların birbirleri bir oranları, işte bu oranları belli bir seviyede tutmamız gerekiyor. Ama bu tabii ki fabrikasyon şeylerle hiç kimsenin ağzına bir şey uyması mümkün değil. Onun için ne yapıyoruz? Önce fotoğraflamaları yapılıyor, videoları çekiliyor gerekirse. Tasarım, bir taraması alınıyor, bir ölçü gibi modeller üzerinde bir bakılıyor, ne geliştirilebilir? Bunun bir planlaması yapılıyor. Tasarım kısmı aslında bu. Yani bunun adına Hollywood demişsin, Bollywood demişsin, Picasso demişsin. Sonuçta hastanın ağzındaki dişler, diş eti yapısı herkesin kendine özgü biricik bir yapısı var. Onun için hani biz bunu işte sıfırdan A'dan Z'ye her şeyi değiştiriyoruz demek hem doğru değil hem gerçekçi de değil. Çünkü ihtiyaçlar 3 aşağı 5 yukarı bellidir. Hasta yamuk olan bir dişinin şeyinden memnun değildir. Sadece onun değişmesi bile onu mutlu edecektir. Ben komple hepsini yapıyorum demenin de burada bir esprisi olmaz. Onun için o bir dişi düzeltmek bile onun için gülüş estetiğidir. Onun için hani bunun böyle çok kapsamlı, çok büyük bir şey olmasına gerek yok. Berk Hocam dediği gibi yani sadece bir beyazlatma bile gerekli durumlarda hastanın tüm beklentisini karşılar ve ekstra hiçbir işlem yapmaya bile gerek kalmayabilir. Onun için hani gülüş estetiği kişiye özgü olmak zorunda ve ihtiyaçtan fazlasını içermemek zorunda. Burada da biraz biz hekimlere biraz sorumluluk düşüyor. Özellikle farklı kaygılarla, maddi kaygılarla bir şey hasta istiyor diye yapmama konusunda ben genç meslektaşlarımı özellikle uyarmak istiyorum. Hani beklentiyi yönetme kısmından daha belki videolarımızda bahsetmiştik. Birinci videomuzda bunu izleyebilirsiniz. Kayıtları burada olacak. <laughs> Ondan sonra beklentiyi yönetme kısmında da gerçekten bu kısım önemli. Hastaya fazla işlem planlamak hastayı mutlu etmeyebilir. Beklenti yükselttiğiniz için beklentinin altında psikolojik olarak kalabilirsiniz hekim olarak. Bu da sizi başarısızlıkla başarısına önemli bir karar aşamasına getirir. Bu aşamayı lütfen iyi değerlendirin ve hastanın yararına ne olacaksa sadece orada sınırlı kalın. Daha ileriye gitmek hiç kimseye bir şey kazandırmıyor. Hastayı da mutsuz ediyor, sizi de mutsuz ediyor. Onun için bu toplara ne yapıyoruz?
Girmiyoruz.
Girmiyoruz. Riskli toplar. Peki hocam, sizin bugüne kadar karşılaştığınız gülüş estetiği beklentileri vesaire, hani böyle ya ben bunda çok zorlandım dediğiniz bir şey var mı? Mesela bunu yönetmek benim için zor ya da planlamak zor oldu dediğiniz, atladığınız bir şey var mı?
Sizin de az önce dediğiniz gibi yani işin hangi ismi alırsa alsın Türkçe meali gülüş tasarımı. Bir beyazlatma, bir dolgu ya da bir ortodontik tedavi de aslında bunların hepsi bir gülüş tasarımına girmiş oluyor.
Ama ister istemez bunun da belirli sınırları oluyor. Özellikle yani biz sınıf 3 olarak adlandırdığımız bazı hastaların bu çenesinin önde olduğu ya da çok geride olduğu vakalarda olay orada sadece tüm dişleri zirkonla en beyaz renkten seçip hani orada bir hastaya belki o beyaz hastayı yanıltacak, hani daha da güzel geleceğini düşünecek ama o tarz çene kayıklığının olduğu hastalarda gülüş tasarımını yakalamak çok daha zor oluyor benim için.
Sakıp Sabancı çenesi diye halk arasında biliniyor.
Evet. <laughs>
Klas 3 dediğimiz alt çenenin çok belirgin bir şekilde önde olduğu durumlara klas 3 çene deniyor. Bunlarda gerçekten bir tasarım yapmak, üst çeneyi biraz daha ön plana getirmek bazen çok çok zorlayabiliyor bizleri. Ama yine de tabii burada ne yapıyoruz? Hani ezbere bir şey yapmıyoruz. Önce bir modellemeleri yapılıyor. Önce dijital kararlar veriyoruz. Yapılabilecekse bu işe başlıyoruz. Yapılamayacaksa ve hastanın beklentisi tam karşılamayacaksa tedaviyi yapmamak da bir seçenek. Bunu lütfen atlamadan planlamalarımızı yapalım.
O tedavi hastaya zarar verecekse hiç yapmamak en doğrusu, en mantıklısı olmuş oluyor.
Tabii.
Çünkü belirli şeylerde işte laminada biraz daha belki aşındırma ama zirkonyumda porselen kaplamada ister istemez dişin etrafından bir küçültme işlemi yapıyoruz. Ve bunun bir geri dönüşü yok. O yüzden bir sonraki adımı ve bitişindeki senaryoyu hayal ederekten başlamak lazım ki yani hastaya başta çok umut verip sonunda bu umudu karşılamayınca çok büyük bir dezavantaj olacak ve diş kesildiği için artık geri dönüş olmayan bir durum yaşanmış olacak. O yüzden işin en başında planlamayı doğru yapmak ve sonunda nasıl bir şey çıkabileceğini hem dijital olarak hem de kendi içimize düşünerekten hareket etmek en doğrusu olmuş olacak.
Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeyim. Yani biz mesleğe ilk başladığımızda ben anlamadığım kelimeler vardı. Kakma diş, çakma diş, ondan sonra takma diş. Bunlar hepsi birbirine çok yakın kelimeler. Ondan sonra kaplamalar geldi, sonra zirkonyum geldi, empresi geldi, laminesi geldi, kelime kelime eklendi, eklendi. Sizin en sevdiğiniz hangisi hocam sizden?
En sevdiğimiz,
<laughs> En favori tedaviniz. Böyle bir şey var mı? Öncelikle bir onun bilgisini verelim.
en favori tedavimiz yok. En doğru tedavimiz var. Hastamız geliyor. Çoğu zaman belli bir isteklerle geliyor. Ya işte ünlü biriyle Seda Sayan olur. Yani Türk olarak genelde Seda Sayan derler.
Aynen.
Yabancı biri olarak genelde Jennifer Lopez derler vesaire. Burada hastanın isteğinden ziyade ne kadar doğru ve düzgün bir tedavi yapabileceğimiz önemli oluyor. Bunu zaten doğru iş çıktığı zaman dışarıdan biri baktığında diş hekimi olmasa bile bir işin doğru yürüdüğünü, yani yüze oturduktan sonra doğru olduğunu farkına varabiliyor. Yani profesyonel olarak anlamasa da farkına varabiliyor. Evet, bu iş doğru olmuş. Çünkü ona baktığında yüzünde anormal bir şey görmemiş oluyor. O yüzden direkt bir seçenek en doğrusu budur ya da sadece bu yapılır gibi değil. Bazen çapraşıklarda bir ortodontik tedavi problemi çözüyor. Bazen hastanın sadece beklentisi daha beyaz dişli ve beyazlatma yapıyoruz.
Hı hı.
Bazen de Bu birazcık daha radikal tedavileri seçebiliyoruz.
Aslında burada ben biraz da şeyi sormak istiyorum hocam. Mesela hasta geliyor ya, işte ben araştırdım, en güzeli lamineymiş. Benimki illa lamine olsun ama dişte atıyorum eskiden kanal tedavisi görmüş, sararmış bir diş var. İşte boşluğu var, bir tane eksik dişi var. Hani ama ben lamine olsun, başka bir şey istemiyorum gibi sorularla da geliniyor. Yani sonuçta hani burada neye göre karar veriyoruz? Biraz onlardan da mı bahsetsek? Gitsek mi?
Girelim.
Gir.
Girelim.
Girdik.
Oraya da girelim.
Hadi. Buna da girdik.
Orada da varız.
<laughs>
Oraya da girelim. Hastanın dişinin sağlam olması lazım. Yani sağlamdan kastımız uygulanabilir bir dişi olması lazım. Az önce bahsettiğim gibi evet.
En azından.
Evet.
Bari bir diş altı olsun.
Bahsettiğim gibi bir diş eksikliğinde öyle bir şey.
Diş eksikliği olan hastada uygulanma şansı yok.
Evet.
Evet.
O zaman ya implant gerekecekse implant ya da zirkonyumlara döneceksek zirkonyumlar vesaireler yapılabiliyor. Orada vaka seçimi önemli oluyor. Dişin yüzeyindeki küçük bozukluklarda o zaman laminalar belki olabilir. Ama yine endikasyonları ayrıntılara girelim mi? <laughs> Anlatayım mı?
Yok. O kadar şimdi
O kadar ayrıntıya girmeyelim değil mi?
Yani aynen, yok.
hastalarımızı kafalarını o kadar karıştırmayalım. Kabaca yani sonuçta her vakaya özel farklı bir seçenek olması gerekiyor. Yani her vakaya her tedavi uygulanacak diye bir şey söz konusu değil. Yani bu doğru da değil teknik olarak. Evet, gülüş tasarımından bahsettik. Birazcık sorularınız varsa tabii bu videonun altına lütfen sorularınızı da ekleyin. Beğenmeyi, yorumları ve abone olmayı unutmayın. Bakın gitgide daha iyi oluyorum.
Aynen. <laughs> Ekrana alışıyoruz.
Bu kısmı ekrana alışıyoruz.
<clears throat> Ben son bir şey söylemek istiyorum hani bağlamak için.
Evet, buyurun hocam.
Gülüş tasarımının adı dün Hollywood'tu. Bugün Bolly Smile oldu. Bollywood Smile oldu. Yarın da farklı bir smile olacak ama işin temelinde az önceki konuştuğumuz gibi bu tamamen kişiye özgü bir şey. Ve adı her zaman hani gülüş tasarımı olmuş olacak. <clears throat> Bağlayamadım. <laughs> Aynen. Hani aynen.
Ben buradan sanat camiasına seslenmek istiyorum. Şimdi hocam düşündü düşündü Seda Sayan'ı söyledi.
<laughs> İyi. Sen de.
Yeni nesil popçularımıza sesleniyorum. Lütfen artık bu sektöre biraz adım atın. Bak Seda ablamız yıllardır bu sektörü taşıyor. Seda Sayan dışı diye bir gerçek var.
Aynen.
Ama diğer sanatçılardan biz böyle bir şey duyabiliyor muyuz?
Türkiye'de.
Hayır. Lütfen biraz kendi ağız sağlığınıza bakın, özen gösterin. Biraz da sizleri duyalım. Hep Seda ablamıza yüklenmeyelim. Herkese teşekkür ediyorum. Tekrar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bollywood.
Bollywood Smile'ı gülümsemeler diliyoruz.
<laughs>
Görüşmek üzere. Bay bay.